Kardeşim oyun yok lan ekranda. Oyunu versene lan ekrana kardeş. Evet, bugün bas buslut mandalina oldum çünkü niye olduğunu kimse bilmiyor. Ve oyun ekranı niye bu kadar? Öncelikle bu oyunun bir korku oyunudur. Ona göre eğer yaşın küçükse bu videoyu kapat, yoksa gece rüyana girer, anladın mı? Ya böyle söyler çünkü yakında bir fabrika yüzünden artık suların hepsi zehirlenmiş. Beyefendi merhabalar. Oğlum elle ne oldu? Kolların omuzda ne oldu az önce senin? Ellerimi her zaman balıkçılıktan sonra yıkamayı severdim yazıyor.
Ellerimi her zaman balıkçılıktan sonra yıkamayı severim kardeş, anlarsın ya.
Size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Oğlum burası... Burası benim bir önce oynadığım şey değil mi bu arada? Neyse, izleyenler bildi zaten. Aynısı. Gerçekten aynısı bu arada. Birebir aynısını kopyalamışlar, yapıştırmışlar. Başka hiçbir şey değil. Ya kardeş, dolaptaki hamburger nerede? Islan bakalım. Oğlum ne kadar güzelmiş lan bu arada. Keşke adamın bıraktığı hamburgere baksana. Anasını satayım. Bu neymiş la böyle? Ben bunun şimdi bir yerim var ya. Kardeşim canavar benden ne istiyor acaba? Ben ne yaptım sana canavar kardeş? Bir pompacı olacağım alt üstü. Bir, bir tane pompacı olamadım soktuğumun yerinde niye?